Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Ben iyiyim çok şükür elhamdülillah. Allah bugün ne yapıyoruz? Bugün çalışmaya gidiyoruz. Pazar. Görüyorsunuz her yerde kar yağdı. Muhteşem bir kar yağdı. iki üç gündür hiç kar durmuyor. Çok şükür elhamdülillah güzel kar yağıyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İzlendikçe, paylaşı, paylaşıldıkça daha da e, yükseleceğiz inşallah. Şu anda yükselemiyorum ama yavaş yavaş inşallah yükseleceğim Allah'ın izniyle. Bugün işte metro ile işe gideceğiz. Bakalım hele. Gidip bugün ne yapacağız? Böyle kısa kısa videolar yapacağım inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa. İzlemeye devam. Arkadaşlar bizim işimiz tekstil işi olduğu, olduğu için ee, mecbur çalışıyoruz. Mesela iş acil olsa da e, yani iş acil olduğu zaman genelde biz çalışırız. E, mecbur çalışma, zor, çalışma zorundayız. Çünkü e, bazen işler e, ilerlemesi lazım. Yani firmaya cevap vermeler lazım, patronlara. E, o yüzden beni çağırdılar. Bugün çalışmaya gidiyorum. Bakalım hele bugün ne iş yapacağız. Oradan da kısa bir küçük küçük böyle e, parça parça oradan da video yapacağım. Bakalım. Ama videolar hiç izlenmiyor ya. Videolar izlense güzel olur da videolar hiç izlenmiyor. Keşke izlense. Ama yavaş yavaş inşallah. Hemen birden olmaz. Birden yükselemeyiz. Yani videolarda baya bir çalışmak lazım. Baya bir ilerletmek lazım. Orada biraz sabır gerek herhalde. Ee, sabır olmadan da olmuyor. Mecbur sabretmem lazım. Yani yavaş yavaş yapacağım. Belki se- seven olur, sevmeyen olur, beğenmeyen olur, beğenen olur. Ama yavaş yavaş yapacağız. Yükselmek için mecbur çalışmam lazım. Eksik var mı? Eksik çok var tabii ki. Ama mücadele devam. Tabii ki bırakmayacağız. Devam edeceğiz. Videolarımıza devam edeceğiz inşallah. Şimdi neredeyiz? Şimdi yürüyen merdiven çalışmadığı için normal yürüyoruz. Şeye gidiyoruz. Metroya gidiyoruz. Metroya binip ondan sonra işe gideceğiz. İstanbul kartım da bende. Onu dolduracağım. Ondan sonra yola devam. Metronun içi yavaş yavaş geliyoruz. Hey. Şey, maskeyi takmam lazım. Maske takmadan kabul etmiyorlar içeriye. Almıyorlar. Kızıyorlar, bayağı bir sıkıntı yapıyorlar. Maskemizi takalım.
Maskesiz olmuyor. Mecbur maskemizi takmamız lazım. Takmasak sıkıntı oluyor. Bayağı bir problem yapıyorlar yani. Sıkıntı yapıyorlar. Şimdi kartımızı dolduracağız. Bakalım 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 bakalım. Hoppala. Bu kaç para? Para ayarlamamız lazım. Hmm, evet. Özür dilerim arkadaşlar. Elim bu ağzım boş olmadığı için. Evet. Gel lan. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? Evet. Kart neredesin? Buradasın kart. Evet.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyin.
Kağıt.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Kağıt para. Evet. Böyle.
Kartınızı işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Geçiyoruz. Evet. Şimdi geçtik. Zam gelmemiş hala. Zam gelseydi. Şimdi asansöre biniyoruz. Metronun girişi burası böyle. Metro yeni açıldı. Bir sene, hemen hemen bir sene oldu arkadaşlar burası açılalı. Baya bir güzel oldu. Çok güzel de yaptılar. Buranın metrosu insansız yani şey e, kendisi gidiyor yani şey yapmıyor. Ee, robot gibi yani. İnsan kullanmıyor metroyu. Kendisi gidiyor. Bunu da size göstereceğim. Şu anda asansördeyiz. Aşağıda gidiyoruz. Patronlar çalışıyor. Ben de çalışmam lazım. İhtiyaç var mecbur. Çalışmasak olmuyor. Evet. Arkadaşlar burası da böyle peron. Metro, e, metroyu bekliyoruz. Ee, şu anda kaç dakika var? iki dakika var. iki dakika sonra Allah'tan bir şey olmazsa metromuz gelirse yola gideceğiz. Bakalım. Böyle böyle. Çok güzel bir yer aslında burası. Çok güzel yaptılar. Bizim mahalleye çok yakın. Çok da faydalı. Her yere gidebiliyorsun. Mecidiyeköy'e gidiyorsun, Şişli'ye gidiyorsun. Her yere gidebiliyorsun. Taksim'e gidebiliyorsunuz. Her yere gidebiliyorsunuz böylece. Arkadaşlar ben e, videoları e, elinizden geldiğince beğeni yapın. Biraz maske çıkarayım. Biraz beğeni yaparsanız güzel olur. Biraz izleniriz inşallah. Ne kadar beğeni gelirse o kadar bizim için iyidir. Yükseliriz en azından. Ee, bakalım inşallah yükseliriz. İnşallah bir şeyler olur. Evet şu anda metroda bir dakika kaldı. Bir dakika sonra metro geliyor.
Evet, metro geldi. İnsansız. İnsansız robot metrosu geliyor. <laughs> İlk gördüğümde çok tuhaf olmuştum. Dedim bu nasıl oluyor ya dedim, insan sürmeden nasıl oluyor dedim. Demek ki oluyormuş arkadaşlar. Teknoloji bayağı bir ilerledi. Ben biraz geride kaldım. Arkadaşlar metro da geldi. Hoppala geldi.
Kazım Karabekir.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Yürüyen merdivenlerde. Hop yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkmaya devam. Buradan kısa yoldan çıkacağım. Direkt. Millet bazıları oradan dolanıyor. Ben direkt buradan çıkıyorum. Haliç'e çıkışından. Herhalde sadece en akıllı olan benim herhalde galiba. Kimse çıkmıyor oradan. Sadece ben çıkıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi sesi duyuyor. Bak diyor pi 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 pi. Bak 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 bak. <laughs> Kimse çıkmıyor. Ben burada çıkıyorum sadece. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Buradan da yürüyen merdiven dışarılara, dışarıya çıkıyoruz. Ben kısa yoldan çıkıyorum. Millet gidiyor arka tarafta dolanıyor ama ben hiç dolanmıyorum. Ben direkt çıkıyorum. Zaten sesi duydunuz. Tin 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 ses geldi zaten. Ben fazla dolanmayı sevmiyorum. Direkt gidiyorum. Arkadaşlar videoyu ben e, dükkana gidince kapatacağım çünkü e, orada bir selam vereceğim. Orada e, e, söyleyeceğim. Beğenmeyi, paylaşmayı onlar söyleyeceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. on dakikadan fazla yapmıyorum. Milleti sıkmak istemiyorum ilk, ilk hedefte. İlk hedefimde e, on dakika, beş dakika, altı dakika, yedi dakika, sekiz dakika böyle yapacağım. Fazla videolar öyle uzatmayacağım. Uzattım mı belki millet izlemez, belki beğenmez. Yani belki sıkılır insanlar. Çünkü benim şu anda yaptığım e, yaptığım videolar şu anda acemi videolar olduğu için, yani tam düzenleme yapamadığım için, düzenli şeyler yap, yapamadığım için millet izlemiyor. İzlemediği için kısa kısa yapayım ki millet izlesin. Ha, ilerleyen zamanlarda çok iyi olur. O zaman videoları biraz uzatırız inşallah. Hala ne oluyor orada la? Kavga mı var? Hah. Lan dünya malı için lan ne kavga ediyorsunuz oğlum ya, akıllı olun lan. Arkadaşlar burada bir kar var, bir de su var. Su olduğu için yürüyemiyorum, ayakkabım ıslandı ya, vallahi ıslandı. Baksanız arkadaşlar. Felaket su var ya.
Bazı araçlar da geçerken bayağı bir hızlı geçiyor. Çok süratli geçiyorlar. İnsanların üstüne su serpiyorlar. O yüzden gıcık oluyorum onlara. Arkadaş, arkadaşlar güneş açtı. Şu anda her taraf su. Her taraf kar eriyor. İnsan yürüyemiyor. Yani Allah yardım etsin. Ama yani çok şükür elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun. Bu kara yağmuru bize eksik etmediği için. O yüzden hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim hayırlı rızıkla, bereketli işler nasip etsin inşallah. Rabbim ne, ne dileğiniz varsa onu versin inşallah. Bize de beraber inşallah. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol tıklanma gelsin, bol bol izlenme gelsin. İnşallah izleniriz. Allah'a emanet olun. Bay bay.